Ay zahmet oldu size.
Rica ederim Gül Hanım, buyurun.
Defne, yani doğru almışım değil mi? Yani aynı senin tarif ettiğin gibi anlattım adama, o da bunu verdi.
Ha, doğru almışsın. Şimdi bu aparatı telefonu koyacağız. Ama böyle programlaması, düzenlemesi çok zor olur. Yani kayıt akıtmamız lazım. Bir de 3 tane ışığı var bunun. Sıcak, soğuk, bir de trikolor var. Şarja takıyorsun bunu, fişe takıyorsun ve bunu çalıştırabilirsin. Bak burada açma kapama düğmeleri var.
Ay çok karışıkmış ya, sıcak soğuk bir sürü şey söyledin.
Aslında çok kolay, ben öğreteceğim sana. Hem ayaklarını da takarız.
Ay Defne bak ne diyeceğim. Harçlık kazanmak ister misin?
Yani evet ama ne alaka?
Kızım, bir an evvel ekmeğini eline al çabuk çabuk. İyi olur, iyi. Hadi bakayım ha.
Ya bak sen benim videoları çeksen, ben de sana harçlık versem nasıl olur?
Hı?
Ay Aylin, Allah aşkına kızım ya. Sen video çekeceksin, onu yayınlayacaksın, birileri seyredecek de sen para kazanacaksın. Ya kızım senin mis gibi işin var. Ay bırak şu antika işleri. Çocuğu da boşu boşuna meşgul ediyorsun yani.
Niye öyle diyorsun anne ya? Bir sürü insan para kazanıyor bu işten. Evini geçindiren var, çocuk okutan var. Yani benim de biraz takipçim var yani. Hem işbirliği de aldım ben. Ceylin'in de haberi var.
Ha, aman iyi yaptınız. Hayır yani ne istersen onu yap Aylin, tamam mı? Benim hiç kafam basmıyor bunları yani.
Gül Hanım, bu gençlerin işine akıl ermez. Bırak ne yaparlarsa yapsınlar, boş ver sen.
Yani o da doğru ama yani bu.
Bunu takıyoruz ha?
Ya kaç para verdin sen bunu? Allah aşkına kaç para verdin?
Öf çok değil. Bunu basınca düşürüyorum. Öğrenirim zaten ben senden yavaş yavaş.
Gel bakalım Merco Merco.
Şurada ayarları var.
Koş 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 koş. Eller tutulsun eller.
Burada dediğim gibi sıcak soğuk ayarları var.
Tamam sen yapacaksın zaten de ben
Eşek güneşe gömecek de.
Oo, sefalı bir şeyler oluyor burada ya. Sefanız olsun.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Topraktan kek yapalım mı Mercan? Olur.
Ay kızım akşam akşam bak üstünüz kirlenir olmaz.
Ne olacak ya, yıkarız sanki, ne var? Oynayın.
Ya ayakta kaldınız ya. Otursanıza, çay da var.
Evet evet siz oturun, bizim işimiz var zaten yönetmen hanımla. Bir takım işlerimiz.
<laughs> Tamam.
Oğlum çay içecek mi?
Hayır demem vallahi.
Vallahi ben de içerim. Yönetmen hanım falan ne diyor bu?
Aman video çekecekmiş de onu yayınlatacakmış, para kazanacakmış. Boş işler.
Dedem, sana bir işim düştü.
Ha canım. Emret. Ne istersen yaparız.
Anlatacağım.
Ha tamam.
Şuradan bak şuradan nasıl duruyor.
Tamam güzel.
Ay. <laughs>
Hazır mısın?
Ay dur dur bir dakika. <clears throat>
Hazır mısın?
Tamam, hazır.
3, 2, 1, kayıt.
İşte eğer benim renk tonumda bir renge sahipseniz bu tarz rujlar çok güzel duracaktır. Ne oldu? İyi çıkmıyor mu?
Yani teknik olarak iyiyiz evet. Ama içerik biraz tırt.
Nasıl tırt ya?
Ya aynı abla biraz boring anladın mı? Yani kasıyor zaten. Makyaj desen uzun iş. Böyle dümdüz bakınca direkt çok bayıcı geliyor insana.
İnsanlar saatlerce ayna karşısında makyaj yapıyor ya.
Ya iyi de insanlar önüne gelen tık tık geçiyor yani. Evi gibi değil ki. Direkt next. Bence sen makyajını yaparken başka bir şey anlat. Yani neyin reklamını yapacaksan onun hakkında konuş. Yani bilemiyorum. Kel alaka mesela. Artık sana kalmış orası. Hani trafikten ya da yolda gördüğün çorabı kaçık bir kadından. Yani ne kadar ortaya geyik atarsan o kadar iyi.
Olur mu öyle ya?
Ya tabii biraz makyaj, biraz da hayat dersi gibi.
Hı.
Mesela arkamıza bakmayıp kaçmamız gereken 10 tane erkek sırala. Ghostlayan, işte ne bileyim. Sabah günaydın mesaj atıp arazi olan. Ya çok tutuyor böyle içerikler ya. Manyak izleniyor.
Hı. Ay şuna bak, neler de biliyor ya.
Bileceğiz Aylin abla tabii, okuldakileri görsen sen yuh dersin yani. Manyak izleniyor böyle şeyler.
Ha. Tamam. Tamam, ben bir deneyeyim o zaman. Tamam.
Hazır mısın?
<clears throat> Hazır. Asayama 3, 2, 1 falan.
3, 2, 1, kayıt.
Evet. Rujumuzu bir şekilde dağıtıyoruz. Ay kızlar, burada size bir iki tavsiye vereceğim ben. Ya biz böyle süsleniyoruz da yani. Kim için süsleniyoruz? Ne için? Yani bence önce onu soralım kendimize. Eşimiz, arkadaşlarımız ya da sevgilimiz için değil de önce kendimiz için yapalım bunu. Çünkü insanın en önemli ilişkisi kendisiyle. Yani herkes geçip gidecek hayatınızdan. Ama en son kendinizle baş başa kalacaksınız. O yüzden önce kendinizi sevin. İnanmazsınız ama ben de yeni yeni başladım böyle yapmaya.
10 numara 5 yıldız.
Ya.
Ama şey biraz daha samimi ol.
He.
Hani makyajın falan aktığında direkt temizle onları, konseptten çıkma.
Tamam. Ay terapi gibi bu ya. Ben sabaha kadar konuşurum ki böyle. <laughs> Sağ ol kız. Ama o araya soktuğun İngilizce kelimeleri bana bir Türkçeleştir. Yani bayılıyorsunuz böyle özenti şeylere gerçekten.
Ya alışacaksın yeni kuşağa zaten. Bir sürü video çekeceğiz. Onları da montajda hallederiz.
Ay o montaj işi sen de ben hiç anlamıyorum çünkü.
Tamam relax, onları halledeceğiz. Bir tane daha çekelim.
Başka bir şey yapalım. Evet, şey yapacağım ben. Şöyle duruyorlar ya, onu yapacağım.
Tamam hadi başlayalım.
Hazırım. <clears throat>
3, 2, 1, kayıt.
En dibimize şunu uyguluyoruz.